Selamlar sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Yepyeni bir hafta ve yepyeni bir gündemle beraberiz. Bu haftanın iki önemli konusu ve iki önemli günü var. on beş Temmuz ve yirmi bir Temmuz önemli günler. O yüzden hemen fırsat, o yüzden hemen vakit kaybetmeden bakalım neler bekliyor sizlere. Öncelikle on beş Temmuz'da Güneş ve Kiron arasında bir kare açı gerçekleşecek. Bu da sizin kariyerinizde, sosyal statünüzde bazı hassasiyetler yaşayabileceğinizi gösteriyor. İş yerinizde veya toplum içindeki duruşunuzda bazı zorluklarla karşılaşma ihtimaliniz var. O yüzden diplomasi ve dengeyi korumaya önem gösterin bu hafta. Ve yine on beş Temmuz'da Mars ve Uranüs kavuşumu gerçekleşecek ve Algol sabit yıldızı da etkili olacak. Bu kavuşumda ortak finansal kaynaklar, miras, eşinizin parasıyla alakalı beklenmedik gelişmelere işaret ediyor bu. Burada bu açının neler getireceğini, hangi burcu nasıl etkileyeceğini zaten detaylı bir şekilde anlattım ve hangi burç ne yapsa daha iyi oluru da anlattığım bir video var. Onu dinlemenizi öneririm. Fakat böyle atıyorum örneğin bir yatırımınız beklenmedik bir şekilde değer kazanabilir. Ortaklaşa yürüttüğünüz bir projede bazı gelişmeler olabilir. Fakat kısaca şunu söyleyebiliriz ki bu dönemde ani değişiklikler yaşayabilirsiniz. Özellikle yatırımlarla alakalı olabilir bu. O yüzden ani ve büyük risklerden kaçınmakta fayda var. on sekiz Temmuz'da Güneş ve Uranüs arasında bir olumlu açı gerçekleşecek. Bu kariyer ve ortak kaynaklarınız arasında daha yenilikçi ve özgürleştirici böyle enerjileri aslında birlikte beraberinde getiriyor. İş yerinizde alışılmadık, daha yaratıcı fikirlerinizle dikkat çekebilirsiniz. Uzun zamandır düşündüğünüz, yürüttüğünüz bir proje varsa bunun için destek bulabilirsiniz. Kendi yeteneklerinize güvenmelisiniz bu süreçte, çünkü bunlarla fark yaratacağınız bir süreç olacak. on dokuz Temmuz'da Merkür ve Kiron bir üçgen açı yapıyor. Sosyal çevreniz ve özel ilişkilerinizde şifalı bir etkiyi beraberinde getiriyor. Uzun zamandır çözüm bulamadığınız bir arkadaşlık ya da bir partner ilişkisinde önemli adımlar atabilirsiniz. Bu dönemde çok daha açık ve samimi iletişim kurmak ilişkilerinizi hem şifalandıracak hem de çok daha sağlam temeller üzerine oturtacak. yirmi Temmuz'da ise Mars ve Neptün arasında bir olumlu açı var ve hemen ardından Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Bu enerjiler sizin ortak kaynaklarınız, finansal kaynaklarınız, çalışma hayatınızda daha yaratıcı projelere yönelmenizi sağlayacak. Bunlara çok daha motive olacaksınız. Belki de bir hayır kurumuyla ilgili bir projede yer alabilirsiniz. Gönüllü bir iş yapabilirsiniz. İş yerinizde belki sanatsal bir etkinliğe imza atabilirsiniz. Sezgilerinize güvenerek ve yaratıcılığınızı ön plana çıkararak ilerlemeniz size güzel getiriler getirecektir. Dediğim gibi yirmi bir Temmuz bu haftanın önemli günlerinden, çünkü Oğlak Burcu'nda sert bir dolunay var ve bu sizin ev ve aile hayatınızla ilgili konuları açığa çıkarıyor. Belki bazı tamamlanmaları açığa çıkarıyor. Bununla alakalı zaten dolunay videomu izlemenizi öneririm. Orada çok daha fazla detayını anlattım. Onu izleyerek sizi neler bekliyor oradan görebilirsiniz. Ve yirmi bir Temmuz'da bunun dışında da Venüs ve Jüpiter arasında bir olumlu açı var. Bu da sizin uzun vadeli hedeflerinizle alakalı büyük şansları beraberinde getiriyor. Belki de arkadaşlarınızdan alacağınız bir desteği beraberinde getiriyor. Genel olarak bu haftaya baktığım zaman sizin için neler daha çok gündeminizde diye tekrar bir üstünden geçelim. Öncelikle kariyer ve sosyal statü alanlarında bazı böyle hassasiyetler yaşayabilirsiniz. O yüzden daha diplomatik ilerlemeniz sizin için çok daha olumlu olacaktır. Ortak finansal kaynaklar konularında ani değişiklikler olabilir. Burada daha esnek davranmanız ve risklerden kaçınmanız önemli olacak. Bu hafta aslında ilişkilerinizde, sosyal çevrenizde, arkadaşlıklarınızda derinleştiğiniz, şifalandığınız bir hafta olarak görünüyor sizler için. O yüzden daha samimi ve böyle daha açık iletişimle ilişkilerinizi güçlendirmeniz size çok fayda sağlayacaktır. Yaratıcılık ve iş konuları da gayet sizler için bu hafta olumlu. Bunlarla alakalı da yenilikçi fikirlerinizi hayata geçirmek için güzel bir hafta olarak görünüyor. Bu hafta sizler için aslında bunlar var ve bu haftanın önemli konuları dediğim gibi Dolunay ve Mars-Uranüs kavuşumu. Bunlar hakkında çok daha fazla detaylı bilgi almak için bunlar için çektiğim özel videoları mutlaka izleyin. Çünkü bu iki olay haftanın seyrini çok büyük ölçüde etkileyecek. Bu haftanın getirdiği bazı zorluklar var evet, ama aynı zamanda fırsatlar da var. O yüzden hem kendinize hem sevdiklerinize karşı daha anlayışla yaklaşmanızı ve her anın tadını çıkarmanızı diliyorum. Bu hafta dolunay olduğu için, Oğlak Burcu'nda dolunay olduğu için bir dolunay meditasyonu yapalım istiyorum beraber. Bu dolunay böyle bitişlerle, bırakmakla alakalı olsun ki çok daha rahat atlatabilelim bu süreci. O yüzden hazırsanız rahat bir oturma pozisyonu bulun ve başlayalım. İsterseniz, dilerseniz uzanabilirsiniz de. Derin bir nefes alın ve gözlerinizi kapatın yavaşça. Vücudunuzun gevşemesine izin verin. Burundan derin bir nefes alın. Birkaç saniye tutun ve ardından yavaşça verin. Şimdi bu nefesi birkaç kez tekrarlayarak zihnimizi sakinleştirelim. Derin nefesler alın. Biraz tutun ve sonra yavaşça verin.
Şimdi dolunayın parlak ışığını hayal edin. Bu ışık üzerinizde huzur ve dinginlik yayarak sizi sarıyor. Dolunayın enerjisinin sizi arındırmasına izin verin. Ve şimdi hayatınızda artık size hizmet etmeyen, sizi aşağı çeken, gelişiminizi engelleyen ne varsa bunları düşünün. Bu bir alışkanlık olabilir, bir ilişki olabilir, bir düşünce olabilir. Bunların her birini teker teker düşünün ve onları dolunayın ışığına bırakmaya hazırladığınızı hayal edin. Böyle tek tek onları dolunayın ışığına doğru nasıl bıraktığınızı, nasıl o ışıkla beraber eridiklerini, çözündüklerini ve kaybolduklarını hayal edin. Fakat her biri bıraktığınız düşünce, alışkanlık, her neyse, her bıraktığınız şeyden sonra onlara hayatınızı da kattıkları için de teşekkür edin. Bu deneyimlerin sizi çok daha güçlü, çok daha bilge biri yaptığını kabul edin. Ama artık size hizmet etmiyor, sizi aşağı çekiyor ve sizi geliştirmiyor. O yüzden bunları tek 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 dolunayın ışığına doğru bırakacağız. Ve en ufak olandan en büyük olana kadar tek tek bıraktığınız her şeyin artık kaybolduğunu, eridiğini, dolunayın ışığıyla beraber yok olduğunu düşünerek dolunayın ışığı altında daha arınmış, hafiflemiş olduğunuzu hissedin. Artık yeni başlangıçlar için yer açtığınızı ve daha aydınlık bir geleceğe adım atmaya hazır olduğunuzu fark edin. Rahatladığınızı, hafiflediğinizi fark edin. Şimdi yavaşça tekrar nefesinize dönün. Nefesinizi düzenlemeye başlayın. Derin bir nefes alın ve nefes verirken tüm gerilimi de serbest bırakın.
Şimdi yavaşça parmaklarınızı, ayak parmağınızı, el parmağınızı hareket ettirin ve hazır olduğunuz zaman gözlerinizi açarak çevrenize bakıp kendinizi tekrar o ana odaklayın. Ve meditasyonu bitirdikten sonra kendinize biraz zaman tanıyın lütfen. Hayatınızda yeni başlangıçlara açık olduğunuzu ve bunlara niyet ettiğinizi, belki de aslında bu meditasyonu bitirdikten sonra bu haftaya yeni bir niyetle başlayabilirsiniz. Dolunayın enerjisinin de size rehberlik etmesine izin verin. Zorlu olan koşulların, zorlu olan süreçlerin içerisinden kolaylıkla akmaya, kolaylıkla geçmeye izin verdiğinizi düşünün ve bu haftaya güzel bir niyetle başlamanızı diliyorum. Sizler için bu hafta şahane olsun. Biliyorum zorlu açılar var, zorlu gündemler var ama her zorluğun içi, her zorluklar hep var ve her zorluğun içinde de kolaylık mutlaka var. Çok fazla karamsar olmayarak ama çok da fazla pozitif olmayarak her şeyi dengeleyerek ilerlemek çok daha iyi olacak. Dolunayın enerjisinden bırakmak istediklerinizi bırakmaya odaklanarak çok daha verim alabilirsiniz. Hep kötüye odaklanırsanız bu sefer hep kötü şeyler karşınıza çıkar ve bunlara nasıl çözüm bulabileceğinizi bilemezsiniz. O yüzden burada birazcık daha kötünün içinde iyi olarak neye odaklanabilirim? Buna bakmak çok önemli. Şimdiden şahane bir hafta diliyorum. Bir sonraki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.